Çocuğunuzun zorbalığa uğradığını nasıl anlarsınız? Zorbalık çocukların hem duygusal hem de akademik gelişiminde derin yaralar açabilir. Maalesef çocuklar her zaman yaşadıklarını anlatamazlar. O yüzden biz ebeveynler işaretleri doğru okumayı öğrenmeliyiz. İşte size çocuğunuzun zorbalığa uğradığını gösteren 10 işaret. 1. İçe kapanma. 2. Öfke patlamaları ve huzursuzluk. 3. Okula gitmek istememe. 4. Uyku problemleri. 5. Gizli yaralar. 6. Eşyalarının sürekli kaybolması ya da zarar görmesi. 7. Derslere ilgisizlik. 8. Akademik başarısının düşmesi. 9. Arkadaş çevresinin değişmesi. 10. Sosyal medyadan uzak durma ya da gizli kullanmaya başlama. Bu saydığım işaretlerin her biri tek başına zorbalığa işaret etmeyebilir. Ancak bu belirtiler bir aradaysa ve uzun süredir de devam ediyorsa dikkat etmek gerekir. Çocuğunuzu yargılamadan, onu sadece anlamaya çalışarak konuşun. Onu dinleyin. Okuldaki rehber öğretmenle ya da bir uzmanla görüşün. Böylece süreci daha sağlıklı olarak yürütebilirsiniz. Zorbalıkla mücadele çocuğunuzun hem duygusal hem de ruhsal sağlığı için çok önemli. Eğer farkına varmaz ve zamanında müdahale etmezseniz çocuğunuzun duygusal ve akademik gelişiminde derin yaralar açabilir. O yüzden biz ebeveynler olarak zorbalığa işaret eden göstergelere çok dikkatli olmalıyız, çok uyanık olmalıyız, zamanında fark etmeliyiz. O yüzden de çocuğumuzu yakından takip etmeliyiz. Dediğim gibi bu işaretlerin her biri tek başına zorbalığa işaret etmeyebilir, ancak birlikte olması ve uzun süre devam etmesi ciddi bir işarettir. Okuldaki rehber öğretmen ve gerekirse uzman kişilerden yardım alarak süreci sağlıklı olarak yönetebilirsiniz.